Masalların şekil özelliklerinden sonra içerik özellikleri. 1. Masallar olağanüstü özelliklere sahip anonim anlatılardır. Şöyle bir kıyaslama yapalım. Mitler, destanlar, bu araya masalı ekleyebiliriz. Ondan sonra efsane diyebiliriz. Ondan sonra halk hikayesi. Şimdi içerisinde en fazla olağanüstülük barındıran mit. Kutsal bir yaratılış öyküsüdür. Daha sonra destanlar, daha sonra masallar, efsaneler, halk hikayeleri ve ardından modern roman diyebilirsiniz. En fazla içerisinde olağanüstülük barındıran mitlerdir. Daha sonra en son, içinde en az diğerlerine oranla tabi halk hikayeleri barındırır. Ancak her masal olağanüstü özelliklere sahip olmalıdır diye bir kural yoktur. Bazı masallar günlük hayatta karşılaşılabilecek sıradan olayları konu edinebilir. Masallarda şekil değiştirme, öldükten sonra dirilme görülen olağanüstülüklere örnektir. Öldükten sonra dirilme halk hikayelerinde de vardır. Mesela destanlarda da var. Manas destanında öldükten sonra dirilme var. Böyle bir motif işlenir. Halk hikayelerinde de var. Bakın masallarda da var. Ama masalların en önemli olağanüstülüklerinden biri şekil değiştirmedir. 2. Masalların kahramanları ya da masalda geçen yardımcı karakterler. Bu bir hayvan veya insan olabilir. Özellikle insan olabilir dedik. Olağanüstü özelliklere sahip olabilir. Masalların kahramanları genel olarak sıradan insanlar, olağanüstü özelliklere sahip insanlar, hayvan, cadı, dev, cin, peri, ejderha, zümrüdü, anka gibi olağanüstü varlıklar. Şimdi bu konuyla ilgili biraz örnek sunalım. İnsanlar, olağanüstü özelliklere sahip taş yoğuran, iyi eğren, yer dinleyen, silip süpüren, dağ deviren gibi yardımcı kahramanlar Türk masallarında görülen belli başlı unsurlardır. Mesela yer dinleyen Avcı Mehmet'in oğlu memleketinin dışına çıkıyor. Yolda kulağını yere koymuş dinleyen bir yardımcıya rastlar. Bu yardımcı daha sonra karıncaların dilini bildiği için karıncalara bir kile dağılmış buğdayı toplatır. Hayvanlar, Zümrüt Anka konuşan atlar gibi olağanüstü özellikleri olan yardımcı hayvanlar Türk masallarında sıklıkla görülür. Zümrüt Anka kuşu gerçek hayatta var olmayan ancak masallarda bugünkü uçak görevini üstlenen bir kuştur. Bu kuş konuşma kabiliyetine sahiptir. Ayrıca sırtında 40 batman su ve masal kahramanını taşıyabilecek güçtedir. Periler, Türk masallarında periler çok güzel ve olağanüstü güçleri olan insan şeklinde tasvir edilmekte. Perilerin her şekle girme yetenekleri olmakla beraber en çok güvercin biçimiyle masallarda yer alır. Ayrıca nar, limon gibi meyvelerin, kütük gibi eşyaların içinden de çıktıkları olabilir perilerin. Geldik devler. Devlerin büyük bir kısmı masalın kahramanına zarar vermek isteyen güçlü ancak bir o kadar da saf karakterlerdir. Devler çoğunlukla masal kahramanı tarafından keskin zeka örneği gösterilerek güç kullanılmadan alt edilirler.
Bu yeni dönem sinemaya baktığımızda da zaten böyle devler genelde saf olarak görülür. Bunlar dışında masallarda pek çok farklı olağanüstü özellikleri gösteren kahraman ve yardımcı kahraman ya da yaratıklar da söz konusudur. Üçüncü özellik, içerik özelliklerinden bütün masallarda iyiliğin ve kötülüğün, güzellik ve çirkinliğin, zenginlik ve yoksulluğun, bir başka deyişle olumlu ile olumsuzun mücadelesi var. Çok az istisna dışında masallar genellikle mutlu sonla iyilerin, güzelliklerin, akıllıların kazanmasıyla biter. Masallar hem gerçek hem de gerçek olmayan mekanda geçer. Masallarda kullanılan 40 gün, 3 gün, 3 yıl evvel zaman içinde pireler berber, develer tellal iken gibi söz kalıpları masalların zamanının belirsiz olduğunu gösterir. 5. Mekan ise Hindistan, Kaf Dağı, İran, Çin, Maçin, Çin gibi masal diyarıdır. Bakın bunlar gerçek bir ülke ismidir değil mi şu an? Hindistan, İran, Çin. Ama bunlar bildiğimiz ülkeler değil. Yani gerçekçi isimlerle anılır ama gerçek olan yerleriyle değil. Ancak masalda yerin bir önemi yoktur. Anlatıcı masalda geçen bir ülkeye ya da şehir ismini değiştirebilir. Bu anlatımın temel yapısını bozmaz. 6. Masalda sürekli kendisine sevgi duyulan bir kişi vardır. Bu da masalın kahramanıdır. Türlü maceralardan sonra olağanüstü, sonra doğaüstü varlıklarla savaşarak, güçlüklerle uğraşarak istediği yere ulaşır. Kahramanın ülküleri dinleyicininkiyle özdeştir. Çünkü kahraman iyi yürekli, cesur, suçsuz, zeki veya saf, becerikli ve çalışkan, kötülerle savaşan bir tiptir. İstenilen toplumun da karakterine, tipolojisine uygun bir karakterdir. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Şekil özelliklerini bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.